Merhaba bağlama dostları, ben Murat. Ayaz Müzik Bağlama Eğitim kanalına hoş geldiniz. Çoban Yıldızı adlı türküyü kısa sap bağlama üzerinde solfej paylaşımı olarak sizlerle birlikte bugün işleyeceğiz. Her zamanki gibi notalarını videonun altındaki açıklama bölümüne link olarak yerleştirdik arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz. Ederseniz de iyi olur. Şimdi ben saz bölümünü komplesini bir okuyacağım size. Ardından da çalma tekniğine bakacağız. Es ile başlıyoruz. Es. Fa diyez 3 olacak. Bu arada onu çalarken de hatırlatacağım. Es. Fa, sol, la, fa. Sol, fa, mi, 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 fa, re, mi, mi, fa, re, re. Re, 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 mi, do. Es. Re, mi, do, do. Do, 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 re, do, re, si, es. Do, re, si, si. Si, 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 do, si, do, la, es. Si, do, la, la. La, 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 sol, la. Evet, burada bir 32'lik notalarımız var. İki tane daha doğrusu. Oraya dikkat edeceğiz ve dolap farkımız var. Röpriz olacak. Şimdi bunu çalarken geçelim. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Başlangıçta parmak sayılarını altına yazmışız zaten. İlk önce bir S'imizi vurup fa diyez 3 olduğunu bilmemiz lazım. Es, fa diyez 3'ü 1 ile alacağız. 1, fa diyez 3, 1, sol. Yani aynı parmakla fa, sol, la ya kadar iniyoruz. Fa, sol birinci, la da üçüncü parmakla altına dediğim gibi yazılmış zaten parmakları. Es, fa, sol, la dedikten sonra bir fa geliyor. Yine diyez 3, onu da yine birinci parmakla alıyorsun. Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi. Burada sol derken 3, fa 1, mi 1. Tamam mı? Sol, fa, mi. Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi. Bu araya dikkat. Sonra mi, mi, fa. Artık natürele dönüyor. Uyarıcı işareti vermiş orada. Mi, mi, fa, re.
Yani Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi, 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 fa, re. Devam ediyor. Mi, mi, fa, re. Diğer ölçü mi, mi, fa, re, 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 mi, do. Mi, mi, fa, re, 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 mi, do. Birleştiriyorum şimdi birinci porteyi. Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi, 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 fa natürel, mi, mi, fa, re, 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 mi, do. Bir daha alacağım. Sağlam olsun. Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi, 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 fa, re, mi, mi, fa, re, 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 mi, do. Devam ediyorum. Es, re, mi, do, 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 re, do, re, si, es, do, re, si, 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 do, si, do, la. Evet, şimdi buraya alacağız. <clears throat> Es, re, mi, do, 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 re, do, re, si. Şimdi burada do, do derken şu üçlüden alabilirim. Üst tel do'yu kapatıyorum. Dördüncü perde, yedinci perdenin orta do'su ve alt tel solünü. Sonra hepsine vurarak. Yani es, re, mi, do, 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 re, do, re, si. Sadece o dörtlüyü buradan alacağım. Dedik re, do, re, si tek tek geliyor. <clears throat> Sonra es, do, re, si, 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 si derken de si bemol 2, fa diyez 3, yani 5. perdenin orta ve alt telini kapatıp hepsine vuruyorum. Es, do, re, si, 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 do, si, do, la. Evet, alıyorum şimdi başından. Es, re, mi, do, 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 re, do, re, si, es, do, re, si, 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 do, si, do, la. Ardından da es, si, do, la, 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 sol, la. <clears throat> Şimdi burayı da inceleyelim. Sonra baştan ağır ağır çalacağım. Alacağız. Es, si, do, la, la dedikten sonra tek tek çaldıktan sonra bir dörtlük bir sekizlik la geliyor. Onların hepsini karar vuracağım. Es, si, do, la, la. <clears throat> Çok özür dilerim. <clears throat> Havalar bu aralar çok sıcak arkadaşlar. Ne kadar su içsek bile susuzluğumuzu gideremiyoruz. Boğaz kuruyor. <clears throat> Es. <clears throat> Çok çok özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Videoyu da kesmek istemiyorum ısınmışken.
İşte mübarek okumada çalsana değil mi ya? Duramıyorum işte arkadaşlar. İlla bir şeyler yapmam lazım. Anlar, hani orada bir şeyi kaçırırsınız belki işte vesaire gibi durumlarda telaş yapıyorum. Yine de okumadan kendimi tutamıyorum. Özür dilerim. Şurayı bir daha alalım. Es, si, do, la, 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 la. Bir dörtlük bir sekizlik la vurdum. Ardından la, sol, la. La, sol 32, la 16'lık. O kalıpta şöyle gelecek. La karar olacak. Solü de bütün tellere boş vurduğunuzda alacaksınız. Tamam mı? Bütün tellere boş vurursanız sol olur. Yani la, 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 sol, la, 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 sol, la. Şöyle gelecek. La, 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 sol, la. Olay bu. Şimdi birleştireyim. Çok uzamasın. Altlarda var. Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi, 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 fa, re, mi, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, do, do. Dikkat. Do, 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 re, do, re, si, do, re, si, si. Dikkat. Si, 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 do, si, do, la. Si, do, la, la. Bakın. La, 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 sol, la, es. Fa, sol, la, fa, sol, fa, mi, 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 fa, re, mi, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, do, do. Dikkat. Do, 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 re, do, re, si, do, re, si, si. Dikkat. Si, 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 do, si, do, la, si, do, la, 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 si, do, re, mi. Pardon, özür dilerim. Es, si, do, la, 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 do, re, mi. Burada ikinci dolaba geçiyoruz arkadaşlar. Birinci okumada la, sol, la diye bitirmiştim ya. İkinci kez röpriz yaptığımda da es, si, do, la, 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 do, re, mi diyorum. Buradan okuma bölümüne bağlıyorum. Baştan zaten tekrar yapacağım sonra. Hadi fazla vakit kaybetmeyelim. Okuma bölümünde çoğu yer birebir aynı arkadaşlar. Aynı olan yerleri ben size okuyayım, aradan çıksın. Es, mi, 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 es, mi, fa, re. Burada 16'lık es'ler var. Başta 8'likte, aralarda 16'lık. Onlara dikkat edeceğiz. Es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi.
Tamam. Es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi dedik. Geldik. Sonra alta geçiyoruz. Yine aynı bölüm var. Es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi diyoruz. Önce burayı ben bir çalayım. Ardından diğer bölüme geleceğiz. Zaten aynısı. Es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, es, mi, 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 es, mi, fa, re, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi. Evet. İki bölüm çaldım. Burası da birbirinin kopyası, aynısı. Sonra es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 re diyorum. Bakın burası da aynısı geliyor ama sonunda bir 4 nota var değişecek. Hadi ben size burayı baştan çalayım. Şam bölümünü nasıl olsa aynısı. Sonunu da söyleyeceğim. Es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 pardon, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, es, mi, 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 es, mi, fa, re, mi, fa, re, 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 mi, fa, sol. Burada bağlantı noktası olarak es, mi, fa, re, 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 mi, fa, sol, fa, sol, la, fa. Yani bu bizi başa gönderecek bir re, mi, fa, sol kısa bir geçiş olacak. Şimdi türküyü baştan sona kadar çalıyorum. Fazla uzatmadan iyice dinleyelim. Parmak numaralarına dikkat. Es, fa, sol, la, fa, sol, fa, mi, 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 fa, re, mi, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, do, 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 re, do, re, si, do, re, si, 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 do, si, do, la, Si, do, la, la. Dikkat. La, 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 sol, la. Es başa. Fa, sol, la, fa. Sol, fa, mi, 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 fa, re, mi, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, do, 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 re, do, re, si, do, re, si, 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 do, si. Dikkat, ikinci dolap. Si, do, la, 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 do, re, mi, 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 fa, re, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, es, mi, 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 es, mi, fa, re, mi, fa, re, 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 mi, do, re, mi, es, mi, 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 es, mi, fa, re, es, mi, fa, re, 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 mi, fa, sol diye tekrardan başa sarmış olacak. Burada dolap farkına dikkat etmeniz gerekiyor. Üçüncü portenin sonunda bir de en son 6. portenin sonunda re mi fa sol bağlantısına dikkat etmeniz gerekiyor. Yine çok güzel bir türküyü tamamlamış oluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan görüşmek dileğiyle.